Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sahibinden.com'da ikinci el araç fiyatlarının değişimlerinin 3. serisini çekiyorum. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir dipnot bilgi vereceğim. Mesela atıyorum bu arabayı beğendiniz. Bu arabayı favorilerinize eklediğiniz zaman bu aracı satan kişi fiyatı değiştirdiğinde ya da indirdiğinde falan, eğer bunu özel seçeneklerinden açtıysa size bu aracın fiyatı düştüğünde ya da çıktığında, herhangi bir değişiklik olduğunda size ileti geliyor. Şuraya ileti geliyor. Bu iletiden tıklayıp görebiliyorsunuz. Onun da bilgisini vereyim size arkadaşlar. Şimdi ilk sahibinden hatasız boyasız RS 2017 model 45.000 kilometrede demiş arkadaş. Bakalım bir şey var mıymış aracın? Yıpranma falan söz konusu değilmiş. 40.000 bakımı 2 ay önce yapılmış. Şimdi önemli olan bu aracın şu anki fiyatı ve o tarihte alınan fiyatını kontrol edeceğiz. 262.500 TL. Güzel para. Araba da güzel şimdi, yalan yok yani. Honda'nın güzel arabası yani. Neyse biz direkt bunun o tarihteki fiyatına bir bakalım. Şimdi neydi aracımız? RS.
Yok amına.
2017 182'lik otomatik vites RS. Bakın en dolusu. Yani Sport ayrı, RS ayrı. Bakın. Otomatik vites 182'lik RS 111.700 TL. Bu araç bu fiyata satılmış 2017 tarihinde. Peki şu anki fiyatı nedir? 262.500 TL. Maşallah arkadaşım, çok güzel fiyatı satıyorsun. Yani bu fiyatı alıcı bulur musun bilmiyorum ama güzel fiyat yani. 3 sene içinde maşallah bu arabadan yani utanmasan 2 tane alacaksın yani. Hani 100 bin desek, düz hesap yapsak. Hani şuna da bir 40 bin koysak 300 bin lira, yani 3 tane araba alabiliyorsun yani. Hele şu küçük paketlerinden falan zaten alıyorsun. Hani ben sana en dolusundan vereyim abicim. En dolusundan 3 tane ya. 40 bin lira bizden olsun. Sıkıntı yok. <laughs> Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Renault Fluence. <laughs> 167.000 TL. Araç 123.000 kilometrede, yarı otomatik dizel. 1.5 DC Touch paketi. 2016 model. Arkadaş demiş ki aracımda hata boya değişen kesinlikle yok. Lansman rengidir. Yakıtı çok az, herhangi bir sorunu masrafı yoktur. Güzel. Peki bu araç 2016 tarihinde ne kadarmış? Bir de biz ona bakalım. Bakın arkadaşlar. Bu araç 2016 tarihinde, yani buradan yaklaşık 4 sene önce yeni Fluence Touch 1.5 DC EDC şanzıman 110 beygir. 90.400 TL. En başı da 74.600 liradan başlıyormuş. Peki bu arkadaş hangi fiyata koymuş? 167.000 TL. Güzel fiyat arkadaşım yani, güzel. Yani satar mısın bilmiyorum ama Ne diyeyim bilemiyorum yani. Bakın görün. Bu araca yazdığı fiyata bakın. Arkadaşı kesinlikle kötülemiyorum. Şu anki piyasa gerçekten sıkıntılı. Balon piyasa yavaş yavaş düşmeye başladı. İlk başta size videoyu anlatırken verdiğim bilgi de hani favoriye eklediğiniz zaman iletiler geliyor ya. Benim favorimde arkadaşlar böyle yüzü geçik araba var. Hangisi arabada herhangi bir değişim yaparsa bana iletisi zaten geliyor. O sonlara açtım iki tanesini. Onlarını göstereceğim size. Devam ediyoruz. Bu aracı 167.000 TL'ye koymuş. Bu aracın en boş paketi 74.000 TL, en dolusu da 96.500 liradan başlıyormuş. Güzel. Şimdi benim sevdiğim araçlardan bir tanesine geleyim. Nedir bu? Volvo V40. 278.500 TL. Güzel para. Biz herhalde parayı yolda bulduk da bu arabayı bu fiyata alacağız. Şimdi bu araba 2017 model Momentum. 44.700 kilometrede. Aracın neymiş? Sadece arka stop lambası değiştiği için 1600 TL trameri var. Tertemiz araç. Tabii ki ben aracın temiz olduğunu zaten görüyorum. Yani bu 2017 model araba 44.000'de ne kadar kötü olabilir ki? Bir sıkıntısı yok. Arkadaş güzel bir fiyat yazmış. Kendisini tebrik ediyorum. Bu aracı satar mı bilemiyorum. Kesinlikle aracını kötülemiyorum. Şu anki piyasada sen de yazdığın fiyatı ama kesinlikle normal bulmuyorum. Onu belirteyim. Şimdi bu araç 2017 tarihinde kaç paraya satılıyormuş? Momentum modeli. 2017 Volvo V40 Momentum. Dizel 190'lık 148.350 TL. Bakın arkadaşlar, bu araba bu tarihte bu fiyatı satılıyormuş. Tamam, Volvo fiyatları zaten yüksek. Hani ona kesinlikle lafımız yok ama yani bu da biraz abartılmış sanki. Hani birazın da üstünde zaten. Yani adam bir kafadan böyle bir 100-120 bin lira falan fiyat koymuş. Güzel. Yani lafım yok. Ve R-Design Plus'ı da en dolusu da zaten 164.320'ye satılıyormuş. Bu da güzel yani. O tarihte. Devam ediyoruz. Bir de ben şunu söyleyeyim. Bu araçları her böyle videosunu çektiğimde mesela şu fiyatları görüyorum ya. Sigara yakıyorum sürekli. Ulan bakıyorum fiyatı, hemen hop bir sigara yakıyorum. Yani insanı sıkıntıya sokuyorlar. Yani gerçekten bu fiyatlara bu araçların satılacağı malum. Yani sanmıyorum bu fiyatlara bu arabayı alan insanlara gerçekten Allah akıl fikir versin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Devam ediyoruz. 156.000 TL. Nissan Micra otomatik, tam bir bayan aracı. Daha önce ben bu araçtan kullandım. 2011 modeli bende vardı. 2011 modelini ben 45.000 liraya alıp 53.000 liraya sattım. Otomatikti yine o. Bu da yaklaşık kaç ay diyeyimse 10 ay, 10, 11 ay önce falandı. Şimdi buna bakalım. 2017 48.000'de yarı otomatik. Nissan Micra 1.2 Straight modeliymiş. Peki bu araç 3 sene önceki fiyatının ne kadar olduğuna bakalım.
Bu araç 1.2 benzin Street CVT şanzıman 50.580 TL. Buyurun bakın arkadaşlar. Peki bu arkadaş kaç paraya koymuş? 156.000 TL. Yani bu arabadan bir 106.000 TL'yi bir cebine koyacak. Arkadaş güzel mantıkla satıyor. Buna diyecek bir şey bulamıyorum. Yani bu arada araç fiyatları yavaş yavaş düşmeye başladı. Emin olun. Araç almak için acele etmeyin. Bekleyin. Sadece bekleyin. Sabredin arkadaşlar. Acele etmeyin. Acele ederseniz paranızı yazık edersiniz. Benden size tavsiye. Devam ediyoruz. Bu ne? Temiz Honda otomatik. 1.4 Sport. 130.000 kilometrede benzin otomatik. Buraya bir şeyler yazmış. Onları fazla okumak istemiyorum. 129.500 TL. Yani arkadaşım dalga mı geçiyorsun? Yani neyin peşindesin anlayamadım seni. Hani bu arabayı da ne bileyim yani bu parayı gerçekten veren birisi var mı yani? Bunu veririm diyen varsa bana bir yorum atsın ya. Bir yorum atın. Merak ediyorum, deyin ki ben arkadaşım ben bu arabayı bu paraya alırım diyen bir tane adam çıksın yani. Gerçekten tebrik edeceğim. Ona yemek ısmarlayacağım. Ne istiyorsa ısmarlayacağım. Bak o kadar diyorum size. Şu fiyata bu arabayı alın. Sizin elinizden öpeceğim. Yani 2010 tarihindeki fiyatına bakmaya gerek yok. Çünkü arada 11 yıl var. Yani 11 yıllık bir aracın o 2010 tarihindeki fiyatına baksam ne olur, bakmasam ne olur? Çok fazla edeceğini zaten düşünmüyorum. Ama bu fiyatı da hangi beyinle yazmış onu merak ediyorum. Devam ediyoruz. Bu ne? Toyota Corolla 1.4 Touch paketi 2017 dizel otomatik 87.000 kilometrede. Bu araba 2017 tarihinde kaç paraymış? Hemen bakalım. 2017 model Toyota Corolla fiyat listesi. Bakın arkadaşlar. Yeni Corolla dizel 1.4D Touch 80.500 TL. Peki bu arkadaş kaç para yazmış? 191.900 TL. Yani arkadaşım neyin kafasını yaşıyorsun? Çok merak ediyorum yani. Bu nasıl bir kafa? Hangi dünyada yaşıyorsun da bu fiyatı bu arabaya yazdın? Yani bunu alacak adam gerçekten şaibeli bir insan olur yani. Ya parasına değer vermiyordur. Ya da diyordur ki ben bu arabayı alayım zaten bu Türkiye'de işte araba fiyatları yükseldi geri düşmez de işte falan da filan da böyle insanları kandırıyorlar zaten. İşte Türkiye'de neyin fiyatı yükselmiş de geri düşmüş de böyle bir şey olmaz da falan. Bunlara, bu oyunlara gelmeyin. Benden size tavsiye, bakın bu oyunlara kesinlikle gelmeyin. Yok işte hani derler ya Türkiye'de bir şeyin fiyatının çıktığını gördüm ama geri düştüğünü hiçbir zaman görmedim. Tamam, bu konuda bazı konularda haklı olabilirsiniz ama bu balon piyasada bu fiyatlara satılamaz yani.
Yani bizim devletimiz şunlara bir kural getirse, bir şey yapsa. Yani en kötü sahibinden.com'da şu ikinci el araçları hani koyuyorlar ya bedava yeni üyeliklerle. Onlara kural getirse, ne bileyim hepsine paralı bir şekilde ilan verme kuralı koysa, bir şey olsa hani belki o zaman insanlar cayabilir. Atıyorum arabayı koymak için 50 TL vereceksin. Bunu herkes yapmaz mesela. Devam edelim. Bakın favorilere eklediğim araç. Daha dün bunun videosunu çektim. Bu araç 139.500, 138.900, bugün ise 137.500'e düşmüş. Görüyor musunuz? Bakın bugün fiyat düşürmüş. Ve bu araç ağır hasar kayıtlı. Arkadaşlar bu aracı satmayı bekliyor. Yani. Devam ediyoruz. Bu aracı da ben favorilerime koymuştum. Bugün bana ileti geldi. Bakın dün favorilerime koymuşum. Bugün 129.500 TL'ye düşürmüş. Yani bu kişi de aracın fiyatını düşürmüş. Niye? Çünkü satılmıyor. Hani nabız yokluyor. Belki alır biri falan diye bekliyor. Devam ediyoruz. Çift vanos, değişensiz, tramersiz kral. 85.500 TL. Bakın bunu ben gene dün favorilere eklemişim. Bugün arkadaş 1000 TL düşürmüş. Oğlum zaten pazarlık payı yapsam zaten 1000 lira düşeceğim bu arada. 1000'i değil 5000 lirayı da düşürürsün. Yani 99 model BMW'ye 85.000 lira yazmış. Akıl var, mantık var. Yani ne diyeyim ki arkadaşım yani. Gerçekten komik, gülünç bir durum. Allah sonumuzu hayır etsin. Devam ediyoruz. Bu aracı da ben dün ya da ondan önceki gün favorilere koymuştum. Bakın 6 Aralık'ta 169.000 TL. Tekrar artı 6 Aralık'ta 167.500 TL. Sonra 169.000'e çıkarmış. Ondan sonra da bakıyoruz arkadaşlar. Bugün ise 166.000 TL'ye düşürmüş. Bu araç bugün 166.000 TL'ye düşmüş. Bu aracın o tarihteki fiyatına biz zaten bakmıştık. Bu araçlar satılmıyor, bekliyor. Hani bir tane Kamil bulurum da enayi bulurum da ona kaptırırım diye bekliyorlar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Araç almak için acele etmeyin. Bekleyin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.